Tayyip Erdoğan'ın yapacağı bir iş var kardeşim. Bunun alt yapıları çalışmıyor. Çalışıyor gücü. Bizzat ben de içindeyim. Çalışmıyor. Çalışsa AK Parti'yi böyle kimse kötüleyemez, kimse de suçlayamaz. Ama ki bütün bu hal yasasını dört dörtlük düzeltmesi lazım.
Hal yasası.
Ondan, he, ondan rica ediyorum. Bütün pahalılık oradan çıkıyor.
Amcam sadece bu halden kaynaklı bir pahalılık.
Bir de petrol.
E doğalgaz, elektrik ne olacak?
Doğalgaz elektriği zaten ucuzlattı, tekrar bağlandı. Tekrar ucuzlattı.
İşte nasıl, nasıl işte ni, niye pahalanıyor?
Onun işte önlemini, önlemini ben hükümet değilim. Önlemini hükümet hükümet seçmesi lazım.
Sen konuşurken laf yok o. Konuşurken şey var
Dinliyor musun?
Dinliyorum ben seni abi.
değil mi la, lafı?
Bunu hükümet anlaması lazım, çözmesi lazım. Kılıçdaroğlu'yla konuşmayı, tartışmayı bırakıp bir buçuk sene önüne bakması lazım ki halk bunu tekrar kucaklasın.
Bugüne kadar hep çaldınız, hep yediniz, yetmedi.
Yoksa mümkünatı yok.
Müslümanlığa da geldim diyorsunuz.
Ben Tayyip Erdoğan diyeyim.
Ya tabii.
Bak, seçimlerde çalışan bir adamım.
Olabilirsin abi.
Ya.
Bak şimdi maaşımı çektim geldim. Kaç para?
E, şey mi? Emekli maaşı.
altmış beş maaşı. bin iki yüz lira yerine iki bin dört yüz lira para çektim şimdi.
bin yüz lirada şey emekli ikramiyesi.
Ben ne diyeyim? Evet, daha ben ne diyeyim? Bu adama nasıl atayım tutayım?
Tim tutayım değil zaten abi. Biz pahalılık, pahalılığın sebebi.
Bu adama atıp tutma yok. Bu adama, bak işte diyorum, bu adam elini vicdanına koyacak, hal yasasını düzeltecek. Önce hali bitirmesi lazım, temizlemesi lazım.
Bitiremez abi. Nasıl bitirecek onu?
Ondan sonra da bu pahalılığı bir şekilde önlemesi lazım.
İşte nasıl önleyeceğiz?
Nasıl önleyecek? Onların kendilerine göre problemleri var, ben biliyorum. O programları devreye sokması lazım. Çiftçiyi, çiftçiyi desteklemesi lazım. Çiftçiye para yardım etmesi lazım. Bütün şeyleri ucuzlatması lazım. Çiftçiye ne gerekiyorsa ki. Dayının bir demin önce bir ova var söyledi.
Konya.
Konya Ovası'nı ben biliyorum. Adana Ovası'nı ben biliyorum. Tokat Ovası'nı ben biliyorum. Ben çünkü Tokatlıyım. Anladın mı? Bunları derhal çiftçiye destek verip üretim yaparsak bu pahalılık birden çullup çamura düşer. Tayyip Erdoğan'dan tek ricam bu.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Abi sana gelelim.
Tamam abi, ben tamam zaten gerçeği anlattı yani kısacası.
<laughs> Soralım gene.
Yani.
Sana sorayım abi. Ekonomiden bahsedeceğiz ama.
Beni, beni altı saat izlemen lazım beni, tamam mı? Onun için ben hiç konuş...
Vaktimiz var.
Ben, ben, ben şu anda etüt ediyorum, etüt ediyorum. Konuşmayacağım.
Niye abi konuş?
Arkadaşlar nostalji yapalım biraz, nostalji.
Yapalım.
Yaptığın zaman her şey ortaya çıkıyor kardeşim.
Hemen yapalım. Çıkartalım ortaya. Bizim de vaktimiz var, sizin varsa.
Hadi söyle bakalım.
Benim derdim ekonomi. Şu andaki günümüz. Ekonomiden memnun musun abi?
Ece, rahmetli Ecevit'e oynanan oyun şu anda reise oynanıyor.
Nasıl bir oyun oynandı?
Algı, hayat pahalı, mahvolduk, öldük, gittik. Bak otobüste gidiyorum. Otobüste gidiyorum.
Her şey çok ucuz.
Telefonda konuşuyor şahıs, şahıs. Paran yok mu diyor bu ülkede hastaneyle ilgili. Öldün diyor, öldün. Paran mı yok? Öldün. Arkadaşlar ya ben on tane şu anda ameliyat olabilirsin. on kere. Sıfır para ödemeden çıkıyorsun. Bundan daha güzel saadet olur mu?
Peki hayat pahalı, pahalılığından dediler, dem vuruyorlar dediler. Ecevit'e yapılan hayat pahalılığı şimdi Erdoğan'a da yapılıyor dediniz.
Aynı şekilde.
Şöyle söyleyelim.
Evet.
Hayat pahalı mı değil mi?
Pahalı oyun.
Ne oyunu?
Tezgah. Tezgah bakın yirmi dokuz liraya aldığım çiçek yağı şu anda BİM'den aldım. yüz kırk altı lira.
Evet.
Peki Tayyip Erdoğan zam yaparak, yani müdahale etme canım.
Bravo. Yok canım, ben seni alkışlıyorum ya.
Sağ ol.
Dinliyorum seni.
Ha, ha. Şimdi Tayyip bu zamdan memnun mu? Yani Tayyip mi yapıyor bu zamları? Kim verir ona?
Kim ya?
Oy kim verir ona öyle zamlar o yaparsa?
Ben.
Sen oy verir misin?
Kesinlikle vermem de. E peki elektrik, su, doğalgaz?
Şimdi ha, bakın petrolde şunu yapabilir.
Akaryakıt? Hadi o taraf esnaf.
Petrolde şunu yapabilir. K D V'yi, Ö T V'yi almaz. Onda fiyat indirir. Şu andaki petrol olayı biliyorsunuz Covid ve harpten dolayı yükseldi.
Abi e, Brent fiyatını biliyor musun?
He? Düşük.
Petrolün Brent fiyatını biliyor musun?
Düşük, düşük.
Kaç?
He?
Kaç para? yüz iki dolar şu anda.
Şimdi tamam. Ha onu onu o, onu yapabilir, şunu yapabilir.
yüz, beş yüz iki diyelim. yüz, yüz, yüz.
Ayıptır söylemesi, kuru incirin ya, kuru incir arkadaşlar ülkemizden incir fışkırıyor. yüz otuz lira, yüz kırk lira kilosu. Sütün kilosu şu anda fıstık ağacında on lira alıyorum açık süt. Ne yapacak? Bunları yapacak. Bakın söyleyeyim ben size. Köyden alacak tankerlerle sütü iki liraya alıyorlar kardeşim. iki liraya, biraz üç liraya. Gel burada şu meydanda beş liradan sat ya, herkes alsın.
E senin bu düşündüğünü hükümet niye düşünemiyor?
Git inciri, git inciri Manisa'da şeyden Aydın'dan al, burada otuz liradan sat, yirmi beş liradan sat.
Niye abi? Senin şu düşündüğün çok basit bir düşünce aslında baktığımız zaman.
Çok önemli, çok.
Kafamızı hayır hayır hem önemli hem de çok basit bir düşünce aslında.
Evet.
İki dakikada burada söyleyebildin.
Evet.
Bu söylediğin şeyi hükümet neden yapmıyor o zaman?
Ha bir bir bilebilsem. Ah bir bilebilsem kardeşim.
Aslında çok basit düşünceler.
Aynen öyle.
Hayata geçirilebilecek düşüncelerdi ama neden olmuyor o zaman?
Ama inanır mısın? Danışmanlar da bile FETÖ'cü mudur nedir? Yani yıpratmak istiyorlar arkadaşım ya. Bak bende binlerce proje var şu anda.
Abi şunu ben çok özür dilerim.
Binlerce proje.
Çok özür dilerim. Dediniz ki danışmanları hep yanı çevresi diyoruz.
Estağfurullah.
Bir ülkenin cumhurbaşkanı yanında vatandaşlarımızın arasında diyorlar ki yanında hainler de var. Bir cumhurbaşkanı yanındaki hainleri veya dostunu düşmanını göremez mi sizce?
Vallahi demek ki basiretin bağlı önünü bak şu anda bindi dalı kesti. bin yüz lira evi.
Abi bunu sen görüyorsun, ben görüyorum, o görüyor ama diyorsunuz ki Cumhurbaşkanı göremiyor.
Bak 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 arkadaşlar doğru bir tane.
Nasıl göremez?
Doğru doğru bir tane bak. bin yüz lira maaş emekliye ikramiye verdi.
İkramiye. Geçen seneyle aynı.
Bindi, bindi dalı kesti. Bak sana şu anda var ya iki bin beş yüz lira verse bile az. Şu anda öyle bir lokum gibi bir şey olacaktı. Ama yapmadı. E yapmadıysa millet de sana oy vermeyecek kardeşim.
Abi iki bin beş yüz lira. iki bin beş yüz lira dediniz, en düşük emekli maaşı da iki bin beş yüz lira.
Evet.
iki bin bir emekli iki bin beş yüz lirayla geçinmesi normal mi? Geçinebilir mi?
Asla, asla kardeşim.
Alıyorum.
Efendim?
Asla.
Ben bin sekiz yüz alıyorum.
Sen o şeyden alıyor, eşinden alıyor, eşinden alıyorlar.
Annem şu anda bin sekiz yüz alıyorsundur ama şöyledir. Belki de hani şey en düşük emekli maaşı iki bin beş yüz lira oldu.
iki bin beş yüz ondan aşağı yok. Sen eşinden mi alıyorsun?
Ama şöyle bir şey vardı.
Maluldan, maluldan.
Ha, malulden alıyor.
Ha, malulden o başka bir konu.
He, maluldan.
Aynen.
Yani şunu söyleyelim arkadaşlar.
Hemen geleceğim anne.
Ee, şunu söyleyelim arkadaşlar. Bu bayram ikramiyesine zam vermediği için bin liralı kesti. Müthiş aleyhine olacak. Ama seneye bunu yapacak. Ama o zaman da millet diyecek ki ha sen bunu o işi yaptın, vermiyorum sana diyecek.
E abi şimdi sen dedin ki emekli bindiği dalı kesti dedin. Emeklinin bindiği dalını kesti dedin.
Evet, yok kendi dalını kesti.
Kendi dalını kesti.
Ver, cebinden mi vereceksin, ver.
O zaman bizim emeklimiz, bizim emeklimiz para için oyunu mu verecek?
Evet. Hem de nasıl? Şu anda Ekrem Bey tepki oyunla gelmiştir. Tepki oyunla arkadaşım. Bunu başka izah tarzı yok.
Nasıl? İki seçim oldu abi.
Ekrem Bey, Ekrem Bey, belediye başkanı.
Evet, iki seçim oldu zaten orada da.
Heh.
Efendim?
İki seçim oldu. Evet, iki seçim oldu orada.
Ya tamam da ki ama ki, arkadaşım bak canım kardeşim bak kardeşim AK Parti'ye tepki oyu için verdiler Ekrem'e. AK Partililer verdi.
Abi o tepki şimdi o zaman örnek veriyorum.
Aynısını yapacaklar.
Hükümet değiştiği zaman gene mi tepki oluyor?
Peki aynı yapacak, aynı yapacaklar.
Ha, irademizle vermiyoruz yani.
Kardeşim aç adam aç ya. Adam aç.
Kim aç bıraktı abi? Kim kim?
Geliri düşük.
Tamam aç, bak dedin ki aç adam dedin.
Elektrik, su.
Aç bırakan kim?
E bunu Recep Tayyip mi etti?
E, hükümet.
Kim işte anne, biz onu bulmaya çalışıyoruz.
Ne bileyim ki bu başa gelen herkes aynı yapıyor. Hep zam, zam.
Salatalık otuz lira.
Evet.
Öyle satılıyor ki bildiğiniz gibi değil. Ya su ya su su. Alma kardeşim.
Evet, yüzde doksan dokuzu sudur salatanın.
Alma, kalsın ellerinde. Kalsın ellerinde. Düşsün iki lira üç liraya alalım ya. Alma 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 kardeşim. Bak restoranları dolaşalım. Full. Kafeler full. Her yer full.
Abi yani aslında bir restoran, bir kafe bunlar artık lüks mü oldu?
Hem de şu anda mı?
Genel manada lüks denmeye başladı ya.
Şu anda bir İskender seksen lira. Şu anda bir İskender sırf seksen lira. Kolayla yüz lira çıkıyorsun.
İşte biz bunu aslında neden seksen yüz lira veriyoruz demiyoruz da bu seksen lira diyoruz. Neden bu seksen liranın nedenini sormuyoruz.
Bak bir de kar marj, kar marjları çok yüksek.
Nasıl soracağız onu?
Adam diyor ki ben elli bin lira buraya kira veriyorum diyor. E veriyorsa ben kardeşim benden mi çıkaracaksın onu ya?
yüz elli liraya da et alıyor.
Şey yok. Şey yok. Şey yok bir de. Bir serbest piyasa dedi, denildi. Oh oh millet olduğuna alabildiğine satıyor.
Abi bu serbest piyasa dünden bugüne gelmedi.
Ama arz talep de var. Ama arz talep de var.
Ama serbest piyasa diyorsunuz. Serbest piyasa dünden bugüne gelmedi zaten.
Olma o, yas, o da o da saçma. O da saçma kardeşim. Ne demek serbest piyasa ya?
Abi Özel zamanında gelmedi mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum sen?
Ne?
Özel zamanında gelmedi mi serbest piyasa?
Kaldır tamam.
E bir dakika.
Ama bizim millet
Şimdi hayır, özür dilerim, şuna geleceğim. Şimdi baktığımız zaman Özal zamanından bugün, bu zamana kadar otuz kırk sene geçti değil mi? otuz kırk senedir biz bunu yapmadık. Bugün mü kaldıralım oldu? Niye bugün kal- niye biz bunu yirmi sene önce kaldırmadık?
evet evet doğru.
otuz sene önce kaldırmadığında şimdi bugün oldu da serbest piyasa serbest piyasa demeye başladık.
Tamam doğru söylüyorsun. Doğru.
Evet, doğru diyorsun.
Niye?
Ama ama vur abalıya şimdi.
Ne değişti hayatımızda?
Zaten piyasa allak bullak. E bir de sen üzerine koyuyorsun kardeşim. Ama bak haklı onlar. Çünkü herkeste bir arz talep var arkadaşım.
Abi biz suçluyu, biz suçluyu aslında hiç şey yapmıyoruz.
Dur demiyoruz.
Farkında mıyız? Hep bir bahaneler üretiyoruz. Yani o taraf, burada esnaf suçlu oluyor, başkası suçlu oluyor, millet suçlu oluyor.
Doğru bir tane kardeşim.
O suçlu oluyor, bu suçlu. Ama biz neden?
Doğruyu bulalım.
Ne, kesinlikle doğruyu bulmamız lazım zaten.
Doğruyu bulalım.
Buradaki sıkıntımız da bu.
Evet bulalım.
Biz neden herkeslere bir bahane atıyoruz?